Tipim gayet güzel. Laf etmeyin. Arkadaşlar arkadaşlar sabahın karşınız. Bugün anneyi okuldan almak gideceğiz. Saat 3:11, 4'te çıkıyor. Ama ben yine de şimdi hazırlanacağım. Tabii anne okula giderken, anne almaya giderken herhalde onu da çekeceğim ama bu tabii ki de ikinci video olarak. Ama belki de çekmem yani, bilmiyorum. Hani aldıktan sonra dönüş çekebilirim. Bilmiyorum yani. Öyle bırakacağım saçımı. Şuradan şöyle. Şuradan saçımı şöyle toplasam. Neyse, ilk önce saçımı yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Size de tavsiyem olsun. Gidin açın kendinize bir kırtasiye. Öyle bu arada gerçekten size tavsiye olsun, böyle saçınızı toplayın, bayağı iyi. Baksanıza. Neyse, makyaj videosu, hazırlanma videosu işte bu. Yeni şey aldım. Pek yeni değil ama. Neyse, böyle fondötenim bitti. Çünkü yani kullanmıyorum. <laughs> Kullanmadığım için bitti. Nasıl bitti ben de anlamadım. Ben concealer kullanıyorum. Ama bazen canım sıkıldığında evde kendi kendime makyaj yapıyorum. Oradan herhalde concealer'ım da yani sapı kırıldığı için ondan da süremiyorum. Yazık oldu concealer'a. Ucu çıksa ya. Bunu çıkarabilir miyim ki ben? Makasla da çıkarıyordular uçları. Ben şu ucu çıkartmaya denirken, ben bunu çıkartmaya denerken siz de babanızın hayrına takip etmeyi unutmayın derken çıktı. <laughs> Ben çabuk olacağını bilmiyordum. Canım concealer'ım, gel annene. Oha, bayağı bir fondöten işte concealer varmış ki bunun içinde. Bana bir yıl yeter. Ay bayağı var. Bayıldım. Bu kapanıyorsa direkt böyle kalsın. Tamam.
Pek tutmuyor ama olur. Neyse ben bunu yaydırmaya gideyim. İyi oldu bence. Fondöten kullanmıyorum. Çok kötü. Yani kötü değil ama concealer'dan daha zararlı olduğuna eminim. Şimdi kendime pudra koyacağım. Bu fırçayı da sadece pudra için kullanıyorum. Yepyeniydi. 2 güne kalmaz. Eski yine. <laughs> Eskimedi de kirlendim. Sabitliyoruz gözlerimizin altı. Ama arkadaşlarımla buluşmaya gideceğim. Arkadaşımla yani. Dakikada o da bu videoyu izliyor tabii ki de. Yani büyük ihtimal izliyordur. İzlemiyor da olabilir. Ay üstüne ne kadar koyayım? Kamuflaj. Sizce fırça nerede? Bam bam bas. Bu da bütün fondöten oldu makası. Kendi yaptığım makyaj temizleyicisi. Ben yapmadım. Şimdi far koyacağım. Far koymadan eyeliner koyuyorum. Burada bir fırça. Mavi far koyacağım. Tabii. Şuradan. Ama ben farımı koyup gelmem lazım. Ben bu farı pek beğenmedim ya. Şurada büyük paletimin içinde de far var, mavi renk. Hiç kullanmadım ama neden kirlenmişler anlamadım. Şurada bak bu var ama bu yeşil gibi diğerini bunu kullanacağım. Bunu gözüme sürdüm. Arkadaşlar ben mavi far sürdüm de ben gri giyineceğim. Şu Efe koyayım. Brr, var ya hani. Pembe mi giymsem ya? Evet pembe giyeyim. Gri ne yapacaksın griyi? Pembe giyin. Yok ya pembe. Dur ben bir düşüneyim kız. Düşündüm, taşındım. Bunu giyeceğim. Nasıl bir elbise olduğunu merak ederseniz hemen göstereyim. Burada far hiç sıkıntı değil. Hemen kapatabilirim pembeyle. Hem saçımı da daha güzel yapacağım. Bunu giyeceğim şöyle. Bunu hep giyiyorum yani. Her gün de aynı elbise olmaz bence. Şimdi onu giyeceğim. Ben farımı değiştirip geleyim. Bu kadar basitti pembe far. Bu daha abartı oldu ya.
Tamam. Sadece okuldan kuzenimi alacağım ve arkadaşlarımla buluşacağım yani. Make-up'a gerek yok. <clears throat> Aslında burada da bende var var. Sesim gitti. <laughs> Sesim gitti. Ay, aa, burada da varmış. Ya far, bende de bir sürü far varmış da bu neden kırılmış? Bütün farlarım kırılmış. Allah seni ne etmesin. Dolabıma sildim. Şimdi şuradan şuradaki sarıdan alıp şu kenarlarıma koyuyorum. Bence iyi oldu. <clears throat> Eyelinerımızı çekip gelelim. Bir insan bir kerekten böyle aynı eyeliner, güzel bir eyeliner çeker mi ya? Ben çekiyorum. Eyeliner'dan sonra fırçayı değiştirdim. Sonra linçlemeyin, aynı fırçayla makyaj yapıyor diye hepsinden kullanırım. Bundan daha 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 çok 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 fazla. Allah. Güneş yok ya. Bir sürü highlighter koyun da parlayın. Güneş varmış, şöyle highlighter koyuyorum ben. Çünkü güneşte bayağı parlıyorsun. Yani sonra insanlar sizin yüzünüzü göremez güneşin parlaması mı nasıldıstan. <laughs> Her birisi bir şey anladıysa yorumlara. Anlamadıysanız yine yorumlara ben bakacağım. Bence çok iyi oldu. Ay, tellerine de geldim. Biraz önceki abimdi.
Rimel çok koymuyorum ama bugün neden abarttım? Ya ben rimel sevmiyorum. Aslında bayılırım da yani. Pek kullanmamaya artık tercih ediyorum. Anamın kararıyla. Burnuma highlighter koymadım. Bayağı highlighter kalmış burada. Burnuma bakın. <clears throat> Bence iyi oldum ya. Sizce? Tıtıtıtın. Ay, benim de eyeliner olmasın da highlighter. Ben işte ellerimde pembe. Çok uyumlu olduk. Şimdi arkadaşlar ben saçımı yapayım. Ya da üstümü giyeyim. Hop. Ha. Geldim. <clears throat> Acayip zor giyindim sırf rimelim rujum akmasın diye. Makyajımı yeniden yapardım da onu yıkayamazdım. Saat kaç? Bak 11'de 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Vaş! Vaş! Ya 11 ya 17 dakikadır makyaj yapıyorum. Bu saç iyiydi aslında ama kombinimi bilmiyordum yani. Ben o mavi elbiselerle duracaktım. Kararımı değiştirdim. Şöyle açık saç da iyi değil mi ya? Bence güzel. Ah, bak neredeymiş şey. Skapik. Burada da ben yokum yani. Biz her yerden fırça. Makyaj mağazası. Skapingimi neden kullanmıyorum diye sorursanız bilmiyorum yani. Kullanmıyorum. <laughs> Çünkü o da tutmuyor. Yoksa neden kullanmayayım, ben enayi miyim? Enayi çipsi almaya gideceğim bari bulursam. Saç lastiklerimi nereye koyduğumu hatırlamıyorum ama burada iki tane buldum. Bende de üç tane buldum. Nasıl hatırlamam ya? Salık saç da istiyorum aslında. Ama dışarıda size bir çıkarsam vaş sen deli misin salık saçla çıktın diyebilirsiniz. Size de hak veririm yani. Vermem değil çünkü dışarıda ben salık saçla çıktım ama bir dakika bile değil bir saniye içinde kısa saçla dönmüş olurum. Neden? Çünkü saçlarım şöyle olur. Aa, güzel oldu. Yani o derece rüzgar var.
Şuram acayip acıyor. Tarağın ucu geldi. Ben koyayım dur. Sanki kanadı da. Kanamadı tabii. Ama yine de koyacağım. Değmesin artık elim oraya. Şimdi acıyor. Tamam. Hem de baksana bant yakıştı elime. <laughs> Olmadı. Ay şöyle saçma bir şey görmedim hayatımda. Bir sürü parfümüm var. Sonra parfüm de hatırlayayım aklıma gelmiş. Ağzıma kakırdattı. <laughs> Bunları buradan toplasak mı? Ama bir şey deneyeceğim belki. Dur bir. Mesela bunu dur ya. Ama tipsiz oldum ha. İyi olmaz mı? Ben bunu toplayayım ben en iyisi. İşte şöyle daha iyi. Benim gördüğünüze göre küpelerim kulağımda değil çünkü bugün okuldaydım ve sportum vardı. O yüzden çıkarttım. Şimdi sahte küpe takacağım. Altın küpelerimi takmak istemiyorum çünkü bakın burada pembe var. Pembe en sevmediğim renk. <clears throat> Ama arada bir şirin oluyor bu renk yani. O yüzden bence tamam. Bir bakmam lazım aynı. Tamam. <laughs> Video çekerek saçımın arkasına bakmaya çalışıyorum. Ve güzel geldi. Aynen. Good baby. <laughs> Şunu takmaya düşünüyordum ki vazgeçtim. <laughs> Şaka şaka. Ay bunları takayım ya çok. Bir tane var bende aslında. Bunun yarısı yok ama. Bunun da bir tanesi yok.
Şuradaki kapalı pembeler çok kapalı. Şuradaki pembeleri takabilirim. Babam kesin der altın küpeler doğru kapılar neden takıyorsun? Aa, bende iki delik var. Allah seni kahretmesin. <laughs> Ya çok kötü. İki delik var bende ya. Öf. Kapan. Tamam. Ben bunlardan koydum. Bana bir tane daha lazım. Bir tane de burada böyle mor var. Ondan koyacağım. Çünkü bende iki tane var değil mi? Küpemde. Ben iki tane olduğunu unuttum. Bir tane diye. Göremiyorum ki. Ha? Sinir etme adamı. Girdi değil mi? Elimden kayıyor. <laughs> Elimden kayıyor. Nasıl oldu? Ay, yakışmadı be. Yakıştı mı söyleyin. Altın küpelerimi istemiyorum. İstiyorum da. Tabii ki de yani şimdi kombinime boyuyor. Yaklaşık ben bir saattir video çekiyorum ama size 16 dakika. İşte YouTuberlerin uğraşımı. Sonra şöyle arkaya nani no ni no. Müzik koy. Bu arada 4'te hem arkadaşıma bak gideceğim. Bakalım onunla buluşacaktık. İnşallah bir şey çıkmaz yine. Yani çıkarsa sorun yok. Neden? Çünkü yani ben arkadaşımla pek buluşacağım diye yani süslendim de değil. Normal hayatımda zaten hep süsleniyorum. Yani canınız sıkıldığında sizce süslenmek güzel değil mi? Küpelerimizi bırakıyoruz. İş görüyor yani. Atmaya ne gerek var bak. Benim hani bunlar. Üste bak, hiç iyi olmadı. Olsun, kim oraya bakacak değil mi? Enayiler. Ve arkadaşlar bir videomuzun sonuna geldik. Kendimi baştan aşağı göstermek istedim. Ay. Yere düşmeyeyim. Bir şekilde oldu arkadaşlar. Kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Zilleri de açmayı ding dong unutmayın. Bu tür videolar için like atmayı unutmayın. Seviyorum. Bye bye.